Yani BBL Esport'a başarılar. Avrupa'nın en iyisi lan, en iyisi. Teşekkür ederim kardeşim benim. OSMAN acı oğlum bu, yürü git. Yemeyeceğim ben. Kanka Batu neden açıldı? Pikledi. Açılmak istemiş, piklemiş yani. Buna bir şey yok, anladın mı? <coughs> OSMAN ne yaptın? <coughs> Aa, çok acı geldi. <coughs> Haven. Al lan, sova aldım.
Nereye kaçarlarsa kaçsınlar.
Hadi.
Onları bulurum.
Aslan kaybedince sinirlendi mi? Yo. Sinirlenmedi. Sadece üzüldü kanka yani, bizim gibi. Üzüldü. Kanka dedi niye, neden kaybettik sizce dedi. Biz de dedik ki kanka olmadı yani. Yapamadık. Bir dahakine. Kanka olabiliyor, oyun koyayım. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Mümkün yani, her şey mümkün. <clears throat> Come guys.
Uç bakalım.
OSMAN kulaklık, OSMAN mikrofon.
Geldim.
One window.
I don't see him.
Window, they rotate. One city, one side, one window, I think.
İleriyi tarıyorum.
I'm smoking city.
Backside.
Dink.
One backside. Nice.
One more. One garage.
Nice.
Spike C'de düştü.
One A behind.
Dolduruyorum.
All mid.
Ne görecekler ki?
One more left, one more left, close.
Ne görecekler?
Close left one. Omen was close.
Temizlendi. Dolduruyorum.
Bariyer kuruldu.
Üçü tamam.
Watch out mid.
Ortada düşman görüldü.
Nice.
Broken gun by the way.
Takipteyim.
He's dink.
In smoke.
He's speaking right.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bizim takımda İngilizce bilen yok mu kanka? Takım mal mı kanka, bana mı öyle geliyor? Oğlum benim İngilizcem sıkıntılı da. Bunlarınki benden beter.
Somewhere.
City.
Get the bomb, Omen.
İleriyi tarıyorum.
Backside.
Görüldüler. Şansın yok.
one.
Güle güle.
Nice.
Check double for me.
İyileştiriyorum.
Kaçış yok.
One C long.
Bir düşman kaldı.
O kadar.
That. Nice. Guys, listen to me please. Guys, A is always rotating B instantly. Can you wait for here?
Şurası.
Wait for arrow. Other Sova arrow. And after go guys. Go away slowly.
Dinlen.
Wow, nice shot man.
We need to care short. Short can be. Can You have good positions, guys.
One more city.
Bir düşman kaldı.
Last one city behind side. Behind side.
Nice.
Let's go guys. Maybe double door out.
İleriyi tarıyorum. Buldum. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
One more backside.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
OSMAN soldaydı. Solundaydı Tosunum.
Bela.
Oğlum böyle bir salak bir silah olabilir mi kanka ya? Silah gördünüz mü?
Spike.
Şok oku. Uç bakalım.
Hey.
Düşman işi. Bana avcı derler.
See that? Go.
Orada kal.
Maybe garage. I wall of city.
Last way I think.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Where is last?
Burası ikimize dar.
Nice round.
Thank you man.
Yeah, sure. I will roll off city if I can.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Buraya.
Oh my god man.
Backside.
Behind side. Backside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Skandal.
Backside as well.
Nice try man.
Titriyecekler.
I'm smoking right side and left side.
Bu zevk.
A-Link.
Yenildi. Dolduruyorum.
A-Link that. Abi yalan nasıl çekeyim? Cypher on B.
Can you hold window?
Şok oku.
Spike yerinde.
Behind.
I got behind.
Görüş sağlıyorum.
Orada.
One double door. 9 ne ya? Low HP.
Bir düşman kaldı.
Skandal.
Last double door.
Should be C long.
Burnum kaşınıyor lan. <clears throat> Oğlum bak burnumun tam şu sol tarafı var ya, bir kaşınıyor görme kanka.
Kaçacak delik bırakmayın.
Bu arada.
O Doritos'tan oldu, ben sana söyleyeyim. Onu yemeyecektik.
Ne alaka ya?
Görüş sağlıyorum.
I don't see anything.
They're pushing A. A.
All short, all short. Sorry, long.
Two.
Yok bir şey.
One was short.
Bir düşman kaldı.
Long, long.
Long, long, long.
Değil mi lan bu adam?
Dink is dink.
What the fuck? Defuse.
Al lan heri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice man.
Yürekli bir
Well played.
Man, you blinded me as well.
Şu Batu'nun cross'u yapak bakalım lan. Nasıl gidiyor?
Neymiş Batu'nun cross?
Silon coming.
Both.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Bir tane vurayım artık.
Fuck those scouts.
Karşımızda kimse kalmadı.
Abi ben acının gitmesinin bug'ını buldum.
Onlar birer
Acıyı almamak için bir bug buldum.
Nasıl bir bakmış o?
Önce ısırıyorsun, iyice çiğniyorsun, ondan sonra dilini peçeteye sürüyorsun, acı macı kalmıyor.
So do you want my wall in the beginning or not? B.
Şok oku.
Dink one, one dink. Two, three there, one dink. One side.
One in smoke. OSMAN çık vur, OSMAN çık vur. Öldü. Careful.
Durmaz.
OSMAN kamerayı açsana.
Spike yerleştirildi.
One close to right guys.
Do you have flash?
Default.
Under yok, under yok. Short, One more, one more short.
Short.
Go defuse someone.
Bir düşman kaldı.
Long should be clear. Last short.
Short, short. Nice.
Nice bro. Helal lan OSMAN.
İleriyi tarıyorum.
Long.
They are pushing C. Yeah.
Garage open, garage open, guys.
Two garage.
Double doors.
Garaja bak. Garage two.
Silindi.
Bir düşman kaldı.
Last garage. Maybe out.
Last side.
Nice save.
Good job Sage.
Dude, Sage, what is that 1.6 crosshair?
Oğlum Sage'e bak koşa koşa buraya.
Allah'ım ne olur yüksek elo verir ya Rabbim. Allah'ım ben kar kar.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Dashed garage.
One side.
In garage.
Side, I'm dead. One more pushing too.
Bana avcı derler.
Spike yerleştirildi.
I hit him two guys.
Şok oku. İşi bitti.
C'de düşman görüldü.
Ben de geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Left, left, left.
Ayakta kalan son oyuncu.
OSMAN sağında. Helal çöz oğlum.
Man, I fucked up.
Kafes tetiklendi.
Sova main kanks.
Thank you for the game.
<laughs>
Thanks. I'm boosted.
Thank you so much man.
Ey. Bana
Savunucular kazandı.
Bana ceset.
Kanka oku Kemal abiden öğrenmiştim. Gitmedi, anlaki oldu.
<laughs> Okey.
Osman bu arada ben MVP oldum. Yemeğim gelsin lütfen yanıma kardeş.
Ya kanka öyle de yiyek.
He he kanka ne?
Fatih abim ısmarlıyormuş bugün, öyle duydum.
<laughs> Öyle bir şey yok kardeşim benim. Fatih abi kimseye ısmarlamıyor.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz biz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.